Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, soruyu alalım.
Neden aşık olamıyoruz?
Evet, aşık olmak isteyip aşık olamayanlar. Yani neden aşık olmak istiyorsunuz ya da neden aşık olmak istemiyorsunuz? Demek ki aşık olmak istiyorsanız bunun bir ihtiyaç olduğunun farkındasınız. Yani duygusal bir ihtiyaç hissetmişsiniz. Peki size bu duygusal ihtiyacı hissettiren şey nedir? Yani çevrenizde böyle aşk böceği gibi gezenler mi size bunu hissettiriyor? Ya da birileri artık hayatında bir ilişki olsun diye baskı mı uyguluyor? Ya da evlen diye baskı uyguluyor. Çevrenizdeki toplumsal bir baskıda siz de ben aşk evliliği yaparım artık onu bulayım da hayat arkadaşımı devam ettireyim mi diyorsunuz? Yoksa bunlardan tamamen bağımsız olarak kendi içsel duygularınızla ya evet bir ortak paylaşımda bulunabileceğim, beni anlayabilecek ve kendimi ifade ettiğimde sorun yaşamayacağım, beni mutlu edebilecek bir insana ihtiyacım var diyorsunuz. Yani bu sorunun cevaplarına göre tabii bu şekillenebilir ama genel anlamda şöyle düşünelim. Neden aşık olmak ister insanlar? Bu duygusal bir ihtiyaçtır. Böyle aptallaşmak isteyebilir, her insanın doğal hakkıdır bu. Çünkü aşk tanımını sokağa çıktığınızda insanlara sorun. Yani çok farklı cevaplar alacaksınızdır ama en temelde sevgi, hoşlanma, beğeni bu tarz kelime ve kavramlarla karıştırılan bir durumdur. Aşk körü körüne bir insana duygusal olarak, ruhsal olarak, akli olarak kendini bağlamak gibi düşünüyorum. Bu benim kendi tanımımdır. Hormonların farklı bir şekilde insanı yönetmesi tarzında bakarız bu olaya. Ben öyle bakıyorum en azından. Peki bunu neden ister insan? Artık hayatında birileri ister, birileriyle paylaşmak ister. Çevresinde çok fazla kalabalık insanlar vardır ve bunların arasından sıyrılmak ister. Yani erkeklerin kendilerini iyi hissedebileceği, özgüvenlerini yaşayabilecekleri, ortak paylaşımda bulunabilecekleri insanlar istemesi. Kadınların romantizm duygusunu tadabileceği, hissedebileceği, kendini özel hissettirebileceği bir insan tarafından önemsendiğini ve ilgi duyulduğunu hissedebileceği bir ilişkinin kıvılcımıdır aşk. Normal duygulardır. Yani erkeklerin ve kadınların aşk duygusunu istemesi normaldir. Peki neden aşık olamıyoruz? Bunun sebebi şudur. Ya yetiştirilirken çok fazla katı bir şekilde erkek kadın ilişkilerine karşı çok farklı ve yoğun bir şekilde duvarlar örülmüş olabilir ki bunların birçoğu haklı da sayılır. Yani ebeveynlerin düşüncelerini ben haklı veriyorum. Veyahut da bu duyguları yaşamak için daha önceki attığınız adımlar gerek yaş olarak doğru zamanlama ve doğru yaşta değildiniz ya da doğru insanlarla bu ilk deneyimlemeyi yanlış yaşamış olabilirsiniz ki bu sizin güven sorunu yaşamanıza sebep olmuş olabilir.
Öncelikle bu güven probleminin kişilerle ilgili olduğunu ve tercihlerinizin doğru olup olmadığı noktasında bir analiz yapmanız gerekiyor. Yani ben evet doğru yaşta mıydım, doğru insan mıydı, ben doğru adımları attım mı, karşı taraf mı yanlıştı? Bunu doğru ifade ettikten sonra kendinize bir reçete çıkarırsanız mantıklı bir şekilde oradaki kendi hatalarınızı doğru şekle çevirebilecek. Bu tercihlerle ilgili, yaşla ilgili, dediğim gibi karşıdaki duyguları hissettiğiniz ve bu adımı attığınız insanla ilgili kriterleriniz doğru mu? Bunları seçtikten sonra önünüzdeki seçeneklerden ya da size flörtleşen, yaklaşan insanlardan doğru olan insanlara şans tanıyabilirsiniz. Bu aşk mıdır? Yani böyle planlı bir aşk olmaz. Çünkü aşk genellikle yanlış <laughs> insanlara gitmekle ilgili bir durumdur. Çünkü bir hormon dürtüsünün, hormonunuzun sizi etkilemesiyle oluyor. Onu ne zaman nerede yakalayacağını ve sizi nerede sakata düşüreceğini kestiremeyebiliyorsunuz. Hiçbirimiz kestiremeyiz. Bunun için de hazırlıklı olmak lazım. Mantıksız ve saçma bir ilişkinin içerisine kendinizi sokmamanızı tavsiye ederim. Bazen kaliteli yalnızlık yanlış insanlarla olan ilişkilerden iyidir. Ama tabii aşk bunun dışındadır. Bunun geçici olduğunu ve karşıdaki insanı tanımaya çalışın. Yanlış adımlar ve yanlış tercihlerle kendinizi yıpratmayın. Tanıdıkça aynı hataları yapıp yapmadığınızı gözden geçirin ve bir check listesi oluşturun. Yanlış insan dahi olsa o dürtülerinizin sizi yanlış insanı kucağına etmesine izin vermeyin. Ama doğru insana aşık olmuşsanız ve doğru paylaşımları ve ortak paylaşımlarınız güzelse, kaliteliyse ve sizi mutlu ediyorsa ve aynı duyguları karşı taraftan da aynı enerjiyi alıyorsanız bunu da aşama aşama değerlendirmenin bir mahsuru yoktur ve bunun için de kendinize bir şans tanıyın. Ama dediğim gibi doğru insan, doğru zaman ve doğru paylaşımlar ve kaliteli bir ilişkiyle yaşayabileceğiniz şeyler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.